Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu çalışmamız evinize yapılmış olan kötülüklerin ortadan kalkması için uygulanan bir çalışmadır. Boşluk koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizde yüksek bir yerde saklıyorsunuz. 20-25 gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Bilgisayar çıktısı olarak almanız yeterlidir bu sayfayı. Daha farklı çalışmalar yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, evinizde büyü, muska ya da benzeri bir şey var mıdır, yok mudur diye kontrol amaçlı yapılan bir işlemdir. Bu hazırlamış olduğumuz kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı olarak alın ve evinizin ortasında yakın. Eğer ki yakarken çok fazla kıvılcım ve alev çıkıyorsa bilin ki evinizde ya da ailenizin üzerine yapılmış olan büyüler vardır. Bunların çözümü için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.